Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok önemli olan ahlaki nitelikli ve gerçekten ibret almamız gereken önemli bir surenin tefsirini yapıyoruz. Humeze Suresi. Birinci ayette Rabbil Alemin Veylun likulli humezetin lumeze demişti. Ve veyl kelimesini cehennemde bir vadi ve aynı zamanda bazı kimselerin ve toplumların karşılaşacakları azap şeklinde tercüme etmiştik. Kötülük, yazık manası, helak manası, vay yazıklar olsun, başa gelen felaket gibi manalara geldiğini söylemiştik. Hümeze kelimesine baktığımız zaman bu kelimenin mübalağa, abartma kipi olduğunu görüyoruz. Öyle bir ölçüsü var. Çok hemzeden, çok kıran, çok çalan, insanların şahsiyetlerini ayaklar altına alan, namuslarına dil uzatan, onlarla alay ederek onları incitmeye istiare dediğimiz bir mecazi yolla hemz denilmiştir. Onlarla alay ederek onları inciten, insanların namusuyla, nesebiyle, şahsiyetleriyle, haysiyetleriyle oynayan, onları incitmeyi kötüleyip kınamayı adet edinmiş kovucu kimselere hümeze denilir. Lümeze ise insanlara kulp takan, lakaplar takan, kaş göz işaretleriyle birini başkalarına göstererek onu hor gören kişidir. Bazı alimlere göre hümeze ve lümeze aynı manalara gelip dedikoducu, gıybet yapan ya da hemz birini yüzüne karşı, lemz ise arkasından kötüleyen, hemz el göz işaretleriyle, lemz de arkasından çekiştiren, hümeze gıybet eden, lümeze lakap takan, hümeze yanında oturanı gözünü eğerek kötüleyen, din kardeşini gıybet edini, edip kınayan da lümeze denilmiştir. Ya da her ikisi de hümeze ve lümeze dedikoducular, laf götürüp getirenler ve insanların arasını boza, bozanlar, insanlara kötü sıfat takan kimseler olarak geçer. Peki bu özel, bu sıfatlara sahip olan insanlara Allah azabın layık olduğunu söylemiş. Nedir bu insanların başka özellikleri? Sorumuzun cevabı ikinci ayettedir.
اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. O malı toplayıp onu tekrar tekrar sayandır. Ellezî ismi mevsul dediğimiz öyle ki, o ki cema'a. Cema'a topladı. Yecma'u, cema'an, cami' ve cemu' gibi Kur'an-ı Kerim'de yüz bir yerde farklı sigalarda geçtiğini görüyoruz bu fiilin. Mal ise isim olarak mal, e, fiil olarak da mevele kökünden Kur'an-ı Kerim'de seksen altı yerde farklı şekillerde geçer. Peki nedir mal? İnsanın sahip olduğu her şeydir, eşyadır. Mevele, insanın sahip olduğu her türlü eşya. Arapçada kullanımı malın, bir kimsenin, özel kişinin bir mülkiyeti altında bulunan, taşınır veya taşınmaz varlıklarının bütününü, alınıp satılabilen her türlü ticaret eşyası bu malın içerisine girer. Arapçadaki kullanımı budur. Biz Türkçe'de farklı kelimeler olarak kullanırız malı. Hayvan için kullanırız. Ama değil. Arapçadaki kullanımı ise bunun bu şekildedir. Evet. Biz burada tercümesini yaptığımız zaman malı toplayıp onu tekrar tekrar sayandır. Yani dünyalık elde edeceği ticarete dayalı bu para olabilir, taşınır veya taşınmaz menkulleri olabilir, her türlü ticaret eşyası olabilir ve bunu sürekli yığan insanın hali. Ve addede. Addede kelimesine baktığımız zaman fiilin kökü adede, addede, yuaddidu, ta'did ve mu'id, muaddid, muadded gibi buradaki mana ise saymak manasındadır. Tekrar tekrar sayan, paraları sayan, eşyalarını sayan, sahip olduğu mülkü sayan. Evet, elli sekiz yerde farklı sigalarla geçmekte. Evet arkadaşlar, gelin bu ayetleri kendimize tefekkür edelim. Kendi kısmetimize ne düşüyor bu ayetlerden alalım. Allah Azze ve Celle cehennemde ve cehennemin deresi ve kuyusu olan, azabın şiddeti ve kötülüğü olan bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Hepimizi hümeze ve lümeze yapan, gıybet eden, başkalarının arasını açan, başkalarıyla alay eden sıfatlara taşıyan insanlardan olmaktan ve böyle insanlarla beraber olmaktan korusun ve böyle insanların sahip olduğu sıfatları bilip Bizler bu sıfatlardan uzak kalalım. Ayet-i kerimelerimiz devam edecek. Bu insanların, bu vasfa sahip olan, bu sıfata sahip olan insanların özelliklerini anlatmaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah.